Duştan çıktım ben. Deniz duşa girdi. Şimdi birazcık çanta hazırlayacağız. Çok bir şey almayacağız zaten.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Aslında şimdi herkese günaydın. Tekrar saati gösterelim. 7.30, biz anca evden çıkabildik. Peki nereye gidiyorsunuz böyle? Çıkıyoruz, çıktık, çıktınız diye diye. Bugün Deniz'in doğum günü 7 Temmuz. Ben ona bir sürpriz yapmaya karar verdim. Şöyle işimden 2 gün izin aldım. Deniz de izin aldı. Kendi işinden. Sağ olsun Kerem de bizi götürüyor. Bozcaada'ya gideceğiz. Bizi Geyik'le feribota bırakacak. Biz oradan geçeceğiz. Umarım sesim geliyordur. Öyle yani şu an sanırım bir saatlik bir yolumuz var. 99 kilometre. Ondan sonra adaya doğru yavaş yavaş gideceğiz.
Şimdi Güre'deyiz. Kaptan ne kadar yolumuz kaldı?
Dur lan bismillah taş.
Ha?
Biz 45
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get.
Deniz'cim ne yaptık?
Canım. Ne yaptık? Geldik işte. <laughs>
Kısa sürdü değil mi?
Ha?
Şimdi neredeyiz? Çınaraltı kafedeyiz. Oturuyoruz. Ben bir kahve söyledim. Deniz'de.
Churchill.
Ne yapacağız şimdi? Bir otellere bakacağız. Hiç ayarlamadan geldim bu arada. Nasıl hediye? Ondan sonra motor kiralama yerleri varmış. 100 metre ileride. Oraya gideceğiz.
Tamam mı?
Hı hı.
Şöyle bir oteli çekeyim. Şu anda buraya bakmaya geldik.
Kim aramış o kadar? Ver bakayım bir ya.
Şöyle bir yerde. Geldin.
Odamız küçük biraz ama şöyle bir güneşimiz var.
Evet.
Güzel bir cam. Küçük bir bahçeye bakıyor.
Şuradan. Tamam.
Evet.
Başka?
Bu pirinçten yataktı herhalde.
Çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor.
Çok güzel, ben de alacaktım. Güzel bir tablomuz var.
Bozcaada yazmışlar bak.
Ne güzel yapmışlar.
Şu şey de çok çok iyi bir olay.
Küçük komodinlerimiz var. Evet.
Komodinlerimiz dedin. Hemen açalım.
Aa, çok güzel.
Burayı gördün mü?
Orada, aa, buraya da şey koymuş.
Aç bakalım.
Ben burayı görmedim.
Minibar dolu mu? Boş. Buz dolu.
Evet.
<laughs> Orası?
Buzdolabı. Burası da dolaptır büyük ihtimal. Evet.
Nice. Peki burada banyo yok mu?
Banyo. Dışarıya yapıyorsun.
Aa.
Evet, hemen orayı açıyorsun. Ta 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 ta.
Kurutma makinesi, tuvalet kağıdı, klozet, biz.
Evet. Duşakabin. Biz.
Duşakabin. Bence temiz. Benim en çok sevdiğim şeyler şu karolar Deniz.
Bunlar değil mi? Bunlar çok güzel.
Sen ne yaptın az önce?
Ne yaptın?
Motor mu kiraladın?
Evet. Valla nasıl gideceğiz <laughs> bilmiyorum.
Evet. Ne yapıyoruz?
Valla üzerimizi değiştirip plaja gidiyoruz.
Nereye?
Ayazmaya.
Hadi. Plaja hazırım ben. Denizde giyinecek. Sulubahçe plajındayız.
<laughs> Kesersin.
Yani Ayazma'nın yan tarafı.
Evet.
Burada şezlong şemsiye yok. Kendin getirebiliyorsun. Ayazma tarafında var.
Tamam yeter.
Bilgi veriyorum sana.
Tamam yeter. Boş ver.
Ya birlikte yürüyerek plaja gidelim.
Olur, koyalım eşyaları buraya.
Gel.
Evet.
Neredeyiz?
Ayazma Sulubahçe plajındayız.
Sulubahçe plajındayız. Şöyle size biraz etrafı göstereyim önce.
Evet. <laughs> Benim
Şöyle bir sahil var. Şezlong şemsiye yok bu tarafta. Suyu temiz, kumu mis gibi. İlerlerde biraz kaya varmış. Soğuk dediler. Biz ayağımıza baktık, pek soğuk değildi. Belki ilerisi soğuktur. Şu tarafta ne oluyor Deniz, bunun diğer tarafında?
Evet, oralarda şey var işte. Özel plajlar var.
Şezlong şemsiye ne kadar fiyatları peki?
Ya şezlong şemsiye, biz iki kişi olduğumuzdan dolayı şezlonga 300 lira mı çektiler? Şemsiye artı 2 şezlong 300 lira.
Evet, 300 TL ama başka hiçbir şey yok.
Aa, uçtu.
Abim lan. Ağzım. Uf. Nasıl acıdı?
<laughs>
<laughs> Bunda da başım, boynum ağrıyor.
Kaskına tüküreyim.
Ah.
Kaç liraya doldurdun?
Ben arabayı satıyorum, bundan alıyorum.
Çok tatlısın ya.
Tarz olduğunu düşünüyorum.
Neredeyiz?
Neredeyiz lan?
Trophy.
Trofi pizza.
Ne yiyorsun?
Margarita pizza.
Birazcık sessiz.
Margarita.
Ya başka?
Başka? Roka salata söyledim. İki tane de kola söyledim.
Senin biraz rengin kaçmış gibi ama.
Ya yandım ben ya. Çok fena yandım var ya. Gece beni çok fena rahatsız etti.
Yoğurt sürelim.
Kollarımı yakmadım. Kollarıma krem sürmedim. Sırtıma sürdük. Kollarıma sürmedim.
<laughs> Yoğurt süreriz akşam.
Direkt, direkt odaya gidiyorum.
Ne oldu sana?
Yanmışım.
Çek elini. Bacaklarını göster.
Bak bak. Bak farka bak bak. Bak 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 bak. Görüyor musun? Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ya gün batımına mı gideceksiniz?
Evet.
Aynen.
Ben sana dedim aslında şey yapalım götürelim diye ama sen dedin ki yok. <gasps> Nasıl güzel gözüküyor.
Yer yok mu? Bu kadar insan zaten. Ben giderim ki motorla buradan.
Arkadaşlar şimdi şu arkamızda kalan kısım rüzgar güllerinin olduğu kısma giriş bugün <laughs> yasaklanmış. Neden yasaklanmış?
Biri düşmüş oradan.
Şöyle olmuş tam olarak. <laughs> Biz ona gülmüyoruz, şanssızlığımıza gülüyoruz.
Neyse bu şey. Evet.
Dün birisi uçurumdan aşağı düşmüş bir kadındı değil mi?
Galiba. Ver şunu bana.
Ah aşkım.
Bebek fena yanmışsın.
Ben sana yandım zaten.
Hadi lan oradan.
Bak.
Kameralar oynama.
Kameralar yamukta. Bir kadın düşmüş. Kafası güzel olunca uçurumdan aşağı. Orası kapalı. Şimdi böyle önümüzde bir yol var. Oradan gitmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yapalım mı? Gel sen önümde dur.
Aa çok güzel olur biliyor musun? Hı.
Dursana. Ne dedi?
Biz en son sıradayız. Sıkıntı yok. Aha geliyorlar oğlum, kalk. Kalk kalk kalk.
Jandarma geliyor, kaç. Şimdi geldik motora. Motoru teslim edeceğiz. Aşağı gideceğiz. Yaklaşık 7 kilometre falan yolumuz var mı kocacığım?
10 kilometre vardır bebek. Yüksek yani.
Benzin alacağız, dolduracağız. Sonra motoru teslim edeceğiz. Oradan yayan devam edeceğiz. Şimdi otele bir girdik. Ben ayakkabılarımı değiştirdim. Deniz'de üstünü değiştirdi. Şimdi motoru teslim ettik demiştim zaten.
Ve ruhunu değiştirdi.
<laughs> Ruhunu o nasıl oluyor?
<laughs>
Çarşıya indik. Bakalım birazcık dolaşacağız. Öyle bir yürüyüş yapalım dedik.
Biraz da karnımız aç biliyor musun?
Kalmayalım.
Senin olmayabilir ama ben öküzüm.
<laughs> Hızlı bir tur yapalım sizinle. <clears throat>
Kekik.
Adanın reçelleri de ünlüymüş bu arada, biliyor musun?
Öyle mi? Baksana rengarenk reçeller ne güzel, bak bak.
Şunlar taç ha.
Şurada bak.
<laughs> Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs> Bak burası şey, çalıştı da var diye bu çarşıda.
Evet var.
Kupalar var bak. <clears throat>
Bunları.
Neyleri?
Taşları gördün mü?
Taşları mı görmedim hayatım.
Bu kızlardan bahsediyorum. Yok lan, amatist taşı falan vardı.
Dayak yeme. Bak.
60 TL.
Ne bu?
Çok güzelmiş la. Oğlum ne güzel yapmışlar. Onu bitirdikten sonra
Fotoğrafını çeksene şunların. Saat kaç?
saat kaç?
Saat 11. 2 geçiyor. Neredeyiz? Oteldeyiz. Otele geldik. Ay burnum çok ağrıyor.
Çok yorulmuşuz, yanmışız.
Ne yapıyoruz? Şarabımızı açtık.
Evet, şarap tabağımız var.
Tabağımızı açtık.
Çok şık. Tadacağız hepsini.
Aynen. Bir de ıslak hamburger aldık. Şöyle ayıptır söylemesi.
Evet. Fiyatları şimdi mi söyleyeceğiz? Daha sonra mı söyleyelim?
Sonra söyleriz.
Sonra söyleyeceğiz.
Evde söyleriz hepsini.
Merakta kalın.
Böyle televizyonumuzu açtık.
Evet, yani bir şarap tabağı yapmışlar.
Dinleneceğiz.
Çok güzel olmuş. İçinde 3 çeşit et var. Şöyle göstereyim. Ondan sonra atom şeyleri var.
Kuru yemişi.
Kuru yemişleri var. Peynir var.
Galeta var.
Galeta var. Meyve var.
Meyve var. Erik, zeytin.
Erik. Evet.
Domates meyve mi?
Şöyle bir pastırma var.
Bak 3 çeşit. 1, 2, 3.
Yani kuru şeyler de var.
Ekmek.
Kuru meyveler falan da var. Bence güzel bir tabak olmuş. Biz bunu normalde şeyde yiyecektik.
Neresiydi orası? Tepede yiyecektik.
Polente'de.
Polente'de yiyecektik. Onlar
Neden yemediğimizi biliyorsunuz.
aynen. Ya ben böyle çok kalıyorum. Niye böyle oluyor? Yorgunluktan büyük ihtimalle. Ezine peyniri.
Sen kokuyor diye sevmedin mi?
Koktuğunu şimdi söylüyorum bana.
Ben çok beğendim. Sen? Kocaman incir var bak.
O peyniri al. O peyniri sen ye.
Beğenmedin mi? Deniz pek yiyemiyor böyle peynirleri.
Kuzu peyniri mi? Koyun peyniri mi? Seven çok var da.
Koyun değil ya. Bayağı peynir var bu arada bak.
Kokunca ben yemiyorum ya. Evet. Çok çeşit var. Aa. Aa, eski kaşar.
Ah sen. Görüşürüz. Yarın görüşürüz. Çok az yerim kaldı.
Çok yorulduk. Konuşamadım. Kusura bakmayın.
Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun.
Ben de seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Karımın doğum günü hediyesi.
Günaydın.
Günaydın.
Saat 9'u 9 geçiyor. Uyandık, giyindik, otelden çıktık. Sigara bitmiş. Sigara almaya gideceğiz. Hayır, siri demedim. Sigara bitmiş. Sigara almaya gideceğiz. Sonra otele dönüp kahvaltı edeceğiz. Artık bugün çıkıyoruz otelden. Bugün de döneceğiz inşallah Bozcaada'dan.
Bak şunu çek şunu.
İşte öyle birkaç müze falan gezeriz. Ama çok az yerim kaldı kamerada. Görüşürüz. Kahvaltıya mı geldin?
Kahvaltıya geldim.
Ne aldın?
Her şeyi aldım. Sosis, patates kızartması. Kızartma. Domates, yumurta.
Tatlı. Portakal reçeli, portakal kabuğu reçeli, tahin pekmez, salça. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Çok yaramaz ki.
Sıkılıyor.
Baban söyledi mi? Şey diye. Alırız falan diye.
Ne alırız? Sen bir Deniz'i arayıp sor. Nasıl?
Nasıl geçeceğiz?
Öbür tarafa döneceğiz.
Diğer taraf mı? Emin misin buradan gideceğine?
Geldik. Kedi bile kararmış sıcakta.
Evet. <laughs> Bu kadar.
Soğanlar nereye gidiyor? Bana bir şey. Tuvalete.
Ha. Dur şöyle bir çekiyorum.
Geldik, ne oldu?
Bitti.
İçerine giremiyoruz.
Giremiyoruz içeri.
Gördüm. Bitti. Tamam hadi gidelim.
Şeye benziyor burası. Fransa'ya benzemiyor mu? Fransa mı Belçika'ya mı?
Aşkım sen şöyle aşkım.
Ne?
Ha, gel şurada lan gidelim.
Şöyle de çekeyim. Bir saniye dur. Şimdi?
Gidiyoruz.
Kilisede. Kilisede.
Başka ne görünecek? Burada kale var. Kaleyi de dün gördük.
Kaleyi gördük mü?
Gördük ya. Şimdi kendi önce buradan bineceğiz.
Ha.
Duyuyor musun beni?
Evet.
Şöyle bana duysun bizi.
Üzerime bir şey mi kondu?
Yok.
Ha. Evet. Söyle bakayım.
Şimdi buradan gideceğiz. Biraz hediyelik bakacağız.
Evet. Evet.
Ardından feribota bineceğiz. Karşıya geçeceğiz.
Evet.
Oradan da Geyikli'den de Ezine'ye gideceğiz.
Oradan da yürüye yürüye Edremit'e.
Hayır.
<laughs>
Otobüsle eve döneceğiz inşallah. Bitti mi?
Evet. Uykum geldi.
Saat kaç?
Beni kucağına alsana.
Alayım aşkım, saat 3:30. Geliyor. Biz de gidiyoruz yavaş yavaş.